Buraların çimeni de yeşermeyi ki sensiz. Ne tütünü ne de çayı içilmeyi ki sensiz. Buraların çimeni de yeşermeyi ki sensiz. Ne tütünü ne de çayı içilmeyi ki sensiz. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye.
Sevdan içimde bir düğüm, çözülmeyi ki sensiz. Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sensiz. Sevdan içimde bir düğüm, çözülmeyi ki sensiz. Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sensiz. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesin gelir uzaktan, gel diye, gel gel diye. Ağlıyorum sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez.
Bunu senin için. Bu onun en sevdiği şarkı. Abim de o yüzden onun için okudum.
Çok güzel değil mi ama? Gerçekten çok güzel. Hem de çok güzel okumuşsun. Yudum'un şarkısıydı galiba, değil mi?
Evet. Yudum'a da selamlar olsun buradan. Onu alalım konuk ya.
Sevgilerimizi yolluyoruz. Ay alalım da söyleyin.
Bayramda geldi ta bize.
Kendimizi keselim. Gelsin ki yudum keselim kendimizi.
Kesmeden bir oynayalım bence. Kesmeden.
Kesmeden bir oynayalım.
Bugün oynamamız lazım.
Böyle sabah olmaz.
Oynamamız.
Sen niye koştun? Ben koşuyordum, sen niye koştun?
Gaza geldim, koştum, şurada pati çektim, görmedin mi? <laughs> Duramadım, şöyle ayaklarım bir kaydı.
<laughs> Virajı alamadın, gördüm.
Alamadım, yok. Topuklu ayakkabıyla zor oldu.
Onu gördüm. Ay çok nefes nefese kaldık.
Ay bismillahirrahmanirrahim, şükürler olsun ya Rabbim.
Bugün yine güzel bir program bizi bekliyor.
Oh.
Her söylediği olay. Hem şarkıları olay, hem kendisi olay. Bir de yeni bir imaj yapmış kendine, az sonra gelecek. Yeni bir imaj yapmış.
Denişik.
Tuğba ikinci az sonra bizlerle birlikte olacak efendim. Yepyeni şarkılarıyla
Ve tüm Türkiye, onlar ünlü, tanınmış insanlar olmamasına rağmen tüm Türkiye onları konuştu.
bir evlilik teklifi yaptı, böyle bir şey yok.
Herkesin böyle konuştuğu, birbirine sorduğu bir sual vardır. Ya nasıl evlenme teklif edeyim ya da işte nasıl bir evlenme teklifi aldınız falan.
Ama benim aklımda bir evlilik teklifi var ki hepsini geçer de neyse. Şeyi bulamıyorsun.
Çok bak, Alişan'ın aklında çok güzel bir evlenme teklifi var. Ama sadece var. Yani var olarak da içimizde yaşayacak o teklif. Yani Allah nasip ederse inşallah. İnşallah, inşallah.
Hiç belli olmaz. Bakarsın, bir bakmışsın evlenmişim gelmişim, bir bakmışsın şey olmuş.
Bak bu kadar seyircimiz var, izleyenlerimiz var.
Hiç belli olmaz öyle şeyler. Hiç belli olmaz.
Oo, şeydi güldür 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 de var ya.
<laughs>